Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte nasıl bir e, maden parayı altına ay, altına çevirebilirsiniz. Tek bir sebebi var. Bu arada neden kulaklık takıyorum diye sormayın. E, çünkü mikrofon yok. Mikrofon. Ve nasıl, biz konumuza dönelim. Neyse. Konumuza iki kez söylüyorum. Neyse. Konumuz nasıl parayı, madeni parayı nasıl altına çevirebilir? Dur bir dakika. Elime odaklama kan. Elime odaklama. Elime odaklıyor. Oğlum elime odaklama. Dur lan şöyle yapacağım. Bak hala elime odaklıyor. Tamam. Şimdi bir adet ne diyor? Sabun değil. Bulaşık deterjanı. Bulaşık deterjanı. İki e, sür, ele sürdüğünüz sabun. İki ise kullanmadığınız bir diş macunu. İki ise üç ve kullanmadığınız bir diş fırçası. Herhangi bir olabilir ama temiz değil. Tamam mı? Öneririm. Bu ne işe yarıyor? Ve bugün sizlerle birlikte <sighs> dur şuna basarsam.